Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Kıymetli izleyiciler, Allah için sevmek. Ey iman edenler! Sizden kim dininden dönerse bilsin ki Allah öyle bir kavim getirecektir ki Allah onları sever, onlar da Allah'ı severler. Müminlere karşı alçak gönüllü, kafirlere karşı vakarlıdırlar. Allah yolunda cihad ederler ve hiç kimsenin kınamasından korkmazlar. İşte bu Allah'ın dilediğine verdiği bir lütuftur. Allah'ın lütfu geniştir. O her şeyi bilir. Abdullah bin Mesud tarafından rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Sevgili izleyiciler, Enes bin Malik'ten rivayet edildiğine göre bir adam Hazreti Peygamber'in yanında iken oradan birisi geçti. Adam, ey Allah'ın Resulü, ben bu adamı seviyorum dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de ona, bunu ona söyledin mi diye sordu. Adam hayır cevabını verdi. Hazreti Peygamber git ona söyle buyurdu. Bunun üzerine adam o kimsenin yanına gitti ve ben seni Allah için seviyorum dedi. Öteki adam da beni kendisi için sevdiğin Allah da seni sevsin cevabını verdi. Kıymetli izleyiciler, Allah Celle Celaluhu kendi yolunda olan kullarını sever. Onlar da Allah'ı severler. Allah sevgisi mümini din kardeşlerine karşı alçak gönüllü olmaya sevk ederek kafirlere karşı ona vakarlı bir duruş kazandırır. Salih ve güzel ahlaklı kişileri sevmek, onlardaki güzelliklerin bizlere sirayet etmesine vesile olur. İnsan bu dünyada kimi seviyor ve kiminle dostluk kuruyorsa ahirette de onlarla birlikte olacaktır. İnsanın sevgisini izhar etmesi güzel bir paylaşımdır. Sevdiklerimizi Allah için sevmeli, Allah'ın sevgisini kazanmak için birbirimize yardımcı olmalıyız. Allah'a emanet olunuz.